Herkese merhaba. Bugün size inanılmaz lezzetli bir İzmir köfte tarifi vermek istiyorum. Arkadaşlar o kadar mı güzel olur? Böyle pamuk ya. Bildiğiniz bu köfteyi var ya, bu şekilde yaparsanız harika olacaktır. Emin olabilirsiniz. Hemen şöyle malzemelere geçmek istiyorum. Benim dolapta biraz kıymam vardı arkadaşlar. Yani köftem vardı. Onu biraz çıkardım. Üzerine birazcık şöyle daha çok olsun diye bir tane yumurta kırdım. Biraz ekmek içi koyuyorum. Yoksa galeta unu da kullanabilirsiniz. Bayat ekmek içi de olur. Ben köftenin tüm malzemelerini açıklamalar bölümüne yazacağım. Onu da söyleyeyim bu arada. Ne kadar baharat kullandığıma kadar yazacağım. Şimdi burada yapmamız gereken işlem çok ama çok iyi köfteyi yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada yanlış yapılıyor. Mesela hani çok az yoğruluyor. Sonra benim köftem kıvam almadı ya da ne bileyim lezzetli olmadı deniyor. Buna muhakkak dikkat edin. Yoğurduktan sonra dolapta beklemesi gerekir. Ama benim gerek yok. Benim zaten kıymam beklemişti. O yüzden çok fazla bekletmeyeceğim. Şu şekilde şekil verdikten sonra 10-15 dakika dolapta bekletmem yeterli olacak benim. Siz en az bir yarım saat, bir saat bekletin. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben İzmir köfteye bu şekilde şekiller veriyorum arkadaşlar. Biraz dinlenmeye gönderdikten sonra hemen tenceremizin içerisine yağımızı aldık. Güzelce patateslerimizi doğradık. İyice kızartalım. Ters düz yaptıktan sonra az biraz tuzumuzu ekliyoruz. Çıtır çıtır olsun istiyorsanız kızardıktan sonra tuzunu ekleyin arkadaşlar. Patatesleri şöyle kenara aldıktan sonra köftelerimizi güzelce yanına diziyoruz. Muhakkak böyle yapın. Kesinlikle böyle yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar size. Köftelerimiz piştikten sonra patateslerimizi şöyle üzerine yaydım. Şimdi biraz domatesim var. Domatesimi de üzerine güzelce yayıyorum. Biraz biber ekleyeceğim. İsterseniz kırmızı kapya biber, isterseniz yeşil, ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Biraz salçayla suyumu karıştırıp üzerinde gezdiriyorum. Şimdi arkadaşlar burada çok fazla pişirmeyeceğiz. İsterseniz sadece tencerede pişirip direkt sofraya koyabilirsiniz. Ben biraz da şöyle fırına göndermek istiyorum. Yaklaşık 180 derecede bir 10-15 dakika kadar da fırında pişirdim. İnanılmaz lezzetli oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.